Bugün ne oynuyoruz? İstop oynuyoruz. Hadi havaya atıp isim söylüyorsun.
İstop ne demek istop? Senin ismin neydi? Kerem.
Kerem, Kaan.
Senin ismin ne? İstop ne demek?
Arda.
Arda abi istop ne demek? İsmin Arda.
Bak Kaan şimdi. Mesela senin ismini söylerse sen istop diyorsun topu alıp. O rengi tutmadan vurmaya çalışıyorsun topla, tamam mı?
Ya.
Havaya atıyorsun.
Ya.
Tamam, dur aynı yerde. Aynı renk söyle.
Renk söyle, renk. Renk. Turuncu.
Turuncuyu tut. Tuttum. Bizi vurmaya çalış tutmadan.
Turuncu tut, turuncuya.
Tuttuğum elimde kalsın.
Tuttum elimde kalsın.
Hayır, biz tuttuk. Tutmadan vuracaksın.
Oyun başlatma.
Evet.
Ama ben oynayayım ya.
Kaan, anladın mı oyunu? Sana atacağım şimdi. Bak böyle atacağım. Musa. İstop demedin.
İstop.
Dur orada. Renk söyle.
Mavi.
Mavi. Eşofmanımda mavi var, tuttum. Tuttum, elimde kalsın. Mavi dedi. Maviyi tut. Ayakkabımda mavi var. Ha, tuttun.
Şimdi kaçacak. İstop diye.
İsim, hayır, isim söylüyorsun.
Aa, Kerem.
Havaya at. Neyse. Tamam. Tamam, durduk aynı yerde. Renk söyle.
Mor.
Mor, tamam. Tuttum. Vuramadın. Moru tuttum. Tuttum, elimde kalsın.
Vurdum. Hayır, tuttum. Ejderhanın dişi. Tamam hadi.
Tuttun. Şimdi sen isim söylüyorsun.
Senin ismin neydi? Musa.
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 Evet, tutma. Kaç hadi. Tamam, dur. Dur aynı yerde, renk söyle.
Böyle bakıyordun ağacın altından. Gizli gizli yavrum babasına mı bakıyorsun bakıyorsun? Aha, Mert de buradaymış.
Beyaz. Maskem beyaz, tuttum.
Tuttum. Arda. Beyaz tutmam gerek.
İstop demedim, kaçın.
Ha, tuttum.
İstop. Siyah. Üstün siyahtı zaten.
Ver topu.
Bırak lan.
Oyun yapıyor dur. Oyun yapıyor Kerem, bir şey yapmaz gel.
Dur lan. Hadi. Açık.
En kolay rengi söyledim. Üstünde siyah vardı.
Hadi.
5 dakikamız kaldı abla. Şimdi bunu mu oynayalım, devam mı edelim yoksa başka bir şey mi?
Bana at ya. <laughs> Arda abi de.
Havaya atıyorsun ama. Top mu oynamak istiyorsun, bunu mu oynayalım?
Adın neydi? Ben istop oynamak istiyorum. Adın neydi?
İstop devam.
Musa Emir.
Musa.
Musa.
İstop demedi. İstop demedin.
Aynen Mehmet.
Renk söyle. Renk.
Pembe.
Pembe.
Ya.
Ah. Pembe pembe bulan. Pembe nerede var? Ah, orada pembe olabilir, gel. Şu pembe. Tuttum tuttum tuttum.
Tuttum. Ben de tuttum. Tuttuk.
Tuttum, elimde kalsın. Biz tuttuk pembeyi.
Çaldım.
Ha.
Mehmet çaldım diyorum. Ya çaldım diyorum.
Kerem yani.
Stop.
Tamam, renk söyle şimdi, orada dur.
Çaldım diyorum. Senin adın ne? Siyah.
Üç. Eşofmanım siyah.
Vurdum.
<laughs>
Ama bende duruyor herhalde değil mi?
Evet, şimdi isim söylüyorsun. Söyle.
Kanuni Sultan Süleyman.
<laughs> Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet.
Ben tuttum.
İsim söyle Fatih Sultan Mehmet.
Yok yok yeşil olmaz.
İstop de önce.
Kırmızı Sultan.
Kırmızı.
Hayır dur, stop dedim yani. Daha söylemedim ki şeyimi.
Orada duracaksın o zaman istop deyince. Renk söyle.
Aha. Dur düşüneyim. Aha. Size söyleyeyim mi? Hadi söyle. Gri. Ha?
Gri. O direkler gri, gel.
Gri mi?
Gel gri. Gel koş.
Tuttum.
Gri gri gri.
Arda. Ay burada.
Gel gel. Vay ben sizi çok güzel, görüşürüz. Abla görüşürüz, bitti oyunumuz. Hadi bekletme anne, koş.
Tamam şimdi.
Abla bitti.
Aa, Hadi.
Evet işte oyunumuzu tamamladık abla. Söz verdiğim gibi tam 5'te. Hadi yerden yüksek oynuyoruz. Oynayacak mı?
Bak bak kaçacak. Kaçtı.
Hadi gel.
Hadi saklambaç saklambaç.
Sayı. Saklambaç oynuyoruz abi şimdi canlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe. Nereye saklandı Kaan? Kaan beni sabeledi. Bir daha sayıyorum Kaan'cığım. Hadi saklan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe. Ya nereye saklandı Kaan ya? Kaan nereye saklandı? Ah.
Yavaş ol Kaan, yapma.
Ama Kaan. Dur dur. Ah. Kaan gördüm.
Şöyle mi?
Şabe. Hadi bir daha sayıyorum.
Ya ben sayacağım ya.
Say hadi bakalım say.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam anne be.
Kaan. Sabe.
Ya.
Hadi bir daha say.
Sen sayacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe.
Kaan nereye saklandı acaba? Buraya saklandı. Kaan gördüm. Ah sobeledi ya. Ben mi sayıyorum şimdi? Ben mi sayacağım? Kaan. Ben mi sayacağım? Say bakalım. Bu son tur, tamam mı?
Ya tamam.
Var mı senin istediğin başka bir şey?
Bak yapacağım.
Olur, say oynarız. Hadi say bakalım.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anne.
Say be. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.